Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün Terra Luna Classic hakkında konuşacağız. 24 saatlik hacme sahip küresel kripto piyasası değeri, Bitcoin'in fiyatı 16.946 dolar 23 sent ve BTC pazar hakimiyetidir. Ethereum'un fiyatı 1.263 dolar 39 sent'dir ve pazara ETH hakimdir. En iyi performans gösteren kripto varlık sektörü, %10 alan Yield Farming'dir. Kriptonuza karşı satın almak, takas etmek ve ödünç almak için mükemmel bir yer. LUNC'nin fiyatı, takasta bir belirteç yakma mekanizması da dahil olmak üzere yeni özelliklerin kullanıma sunulmasıyla birlikte yükselmeye devam ediyor. Terra Luna Classic, LUNC, seriyi yeniden canlandırma ve yatırımcıları geri çekme planları arasında yükselmeye devam ediyor. 26 Ağustos'tan bu yana LUNC, %2400'ün üzerinde bir kazanç anlamına gelen 0,00031131 dolara ulaştı. Ancak LUNC, bugünkü kazanımlarının hepsini bıraktı ve önceki günün kapanış fiyatının altına düştü. Bununla birlikte, 13 Mayıs'ta LUNC'nin tüm zamanların en düşük seviyesi olan 0,0000009999967 dolardan bu yana, daha önce ölü olan kripto para şaşırtıcı bir şekilde %27.000 arttı. Terra ekosistemi, UST'de peginden sonra Mayıs ayında çöktü. Stablecoin panik sırasında 0,006 dolara kadar düştü. Belirlenen değerini yeniden oluşturma çabalarına rağmen, UST şu anda 0,03458 dolardan işlem gören 1 doların oldukça altında kalıyor. UST, fiyat istikrarını sağlamak için yerel Luna tokeni ile algoritmik bir süreçte yakın bir şekilde çalıştı. Çiviyi kaybettiğinden beri, tüm Terra ekosistemi, projenin en başından beri kurucu Do Kwon tarafından organize edilen bir aldatmaca olduğu iddialarıyla tartışmalara atıldı. Milyarlarca kayıp ve kontrolden çıkmış düzenleyicilerle, geliştirme ve yönetişim topluluğa teslim edildi ve Luna Classic olarak yeniden markalandı. Ancak tartışma göz önüne alındığında, birçok yatırımcı, özellikle geçmişte dolandırıcılık mağduru olanlar, temkinli. Bununla birlikte, Luna Classic'in Ağustos ortasından bu yana olağanüstü büyümesinin kanıtladığı gibi, yeni özelliklerin kullanıma sunulması yatırımcıların ilgisini çekiyor. Kripto analizcisi Miles Deutscher, Luna Classic'in bir ayı piyasası sırasında büyük getirilerin mümkün olduğunu kanıtladığını belirtti. Bu canlanmanın merkezinde, 27 Ağustos'ta canlı yayına giren cömert bir staking mekanizması var. Lansmanda toplam arzın staking oranı %2,6 idi. Ancak, staking oranı yükselmeye devam ediyor. @launchstake_bot'a göre mevcut oran, 2 haftadan daha kısa bir sürede %7,5 ile neredeyse 3 katına çıktı.
Mevcut staking, yıllık yaklaşık %37'dir ve bu, Cardano'nun tahmini %5 oranından çok daha yüksektir. Bununla birlikte, sürdürülemez verimler, orijinal Terra ekosisteminin ölümünde bir faktördü. Deutscher, 3 milyardan fazla tokeni dolaşımdan kaldıran mevcut yakma mekanizmasının yanı sıra, işlem hacminin %1,2'si oranında token takasları için geçerli olan ek bir yakma mekanizması hakkında tweet attı. Binance ve KuCoin dahil olmak üzere büyük borsaların 12 Eylül'de hayata geçecek olan token takası burn'u desteklediğine dair söylentiler olduğunu da sözlerine ekledi. Samuel, kişisel özerkliğe ve kişisel özgürlüğe sıkı sıkıya inanan bir kişidir. İlk olarak 2017'nin başlarında Bitcoin satın almış, ancak kaybedilen zamanı telafi etmeye hevesli olduğundan, kripto para birimi dünyasına nispeten yeni gelen biri. Evet arkadaşlar, bugünün haber ve tahminleri bu kadar. Düşüncelerin neler? Lütfen görüşlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayınız. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güle güle.